Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben o videoyu sildik. Çünkü biraz sıkıntı yaşandı. Şimdi ben evet biraz sıkıntı yaşandı.
Evet biraz.
Oğlum gelsene lan yanıma. Ne oldu buna?
Ne?
Bir şey yok. İlk önce dükkana giriyorum. Bak kaçma. Buradan ilk önce günlük hediye. Biliyorsunuz ki bizim şeyimiz gelmişti. Hatırlıyorsanız. Daha sonra buradan dükkana çıkalım, demek ki dükkana değil. Lan siktir. La gelsene görün ama.
Oğlum. Arkada tam boşluk var.
Oo, on elmas. Bir elmas daha olsaydı hep Remo'yu alıyorduk. Şimdi bakalım. Sonraki günlük hediye dört saat. Yani siz bize dört saattirsiniz biliyor musun? Ee, bunları alırsak Penny'yi de arttırıyor falan da filan da dersek. Arkadaşlar yorumlara yazın. Darryl mi alalım yoksa Penny'yi mi alalım? Siz onu seçersiniz. Ve bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın, değil mi Emir?
Evet.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar e, bir dahaki videomuza siz karar verin. Ne oynayalım? Yorumlara yazın. Biz oradan şey yaparız. Hallederiz oyunları. Ve de arkadaşlar bize hani P U B G'yi söylemeyin. Çünkü P U B G şey bizde çalışmıyor. Oğlum niye Nita geldi lan? Öbür elde Nita oynamıştık.
Aga ölürsen bana ver.
Tamam. Agam burada. Biraz sıkıntılı video olduğu için sildik. Geçen gün camiye gittik. Bize dediler kaç kişisiniz? Biz dedik ki beş yüz. E nasıl yani tek görünüyorsunuz? Ben dedim ki ben de boğacılar bebeleri bebeğim. Hayır! Ama yakından doğacağız. Beynime kadar götüreceğim. Evet, burası biraz iğrenç oldu. Hatta bir aralar istiyorsanız şey çekelim. Gülmeme challenge çekelim. Veya e, üzücü anılar gibi, sempatik gibi korkutucu anılar çekebiliriz. Siz söyleyin bize. Siz yazın, çekelim yani. Burada istediğiniz sizin, sizin istekleriniz var. Biz yok.
Ve videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Allah. Arkadaşlar hesaplaşmaya girdik. Bir de buradan çıkıyorlar, buraya hemen istedim. Arkadaşlar Poco şurada. Emir neye bakıyorsun amına? Üzüldün mü? Sevgiliden mi ayrıldın?
Ya. Ne zaman öleceksin oğlum?
Evet arkadaşlar. Naş çekiyoruz zaten.
Bitti mi?
Evet.
Ver o zaman.
Nita kazandı. Nita ve Nita kazandı
Arkadaşlar ben çekiyorum.
arkadaşlar. Çekiyorum derken yoksa olamaz.
<laughs> O, onu demek istemedim bana.
Bu ne lan? Bu buraya böyle bir karakter var mı?
Nasıl?
Biz hesaplaşmaya mı girdik ama?
Bir dakika bir dakika.
Arkadaş oğlum ne yapıyorsun lan, göremiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar eğer Brawl Stars oynuyorsanız bize isminizi yazmayı ihmal etmeyin.
Oğlum bu ne?
Bizimki zaten ekranda görünüyor ama bunun yüzünden.
<laughs> Ya bu gözüküyor mu?
<laughs> Ha, öleceğim öleceğim.
Oğlum bu ne ya?
Ya oğlum onu şuradan indirip oynasın. Allah'ım.
<laughs>
Bunun da I Q seviyesi fışkırıyor ya.
Nerede lan bu adamlar?
Ya oğlum. Sen burada böyle şey gibi gezerken
Ah!
ha, orada doğdu. Aynen öldürürsün öldürürsün. Shelly öldürdü lan.
Bu benim arkadaşım değil mi lan?
Oğlum o, o kim amın? Adam A F K olduğu için sana gönderme yapıyorum bilmem ne attığı kişi. A F K. A F K yalnız, yanlış anlamayın.
Bu ne lan?
A F K'yı Valorant oynayanlar bilir.
Buraya girir, girirsem ne olur? Ölürüm.
Ben bir kişi kaldı zaten.
Şu an mal...
Oğlum bir hesaplaşmayı alamadın.
Arkadaşlar şu an mal mal dolaşıyoruz.
Eh, Shelly vurdu bir tek, sen öyle götünü yaydın.
Arkadaşlar bu gerizekalılar öl...
Ben de. Arkadaşlar hemen durdurup başka bir oyuna geçiyoruz.